Şu anda BETUYAB Başkanımız Cemil Ugurlu ile beraberiz. Sayın Başkan, geçen hafta Moskova'daydık.
Evet.
Moskova fuarlarını nasıl bir değerlendireceksiniz? Bugün başlayan Kiev fuarı belki daha çok yeni ama izlenimleriniz mutlaka vardır. Bir de onları alabilir miyiz sizden?
Moskova fuarını bir defa geçen seneden daha iyi gördüm. Yaptığım soruşturmalara göre de yüzde yirmi civarında bir artış görüyorlar. Buraya daha önce gelmemiş ama arkadaşlarımın ifadelerine göre eski yıllara göre daha hareketli. Bu sene daha iyi olacağı kanaatim var. İnşallah bu sene iyi bir yıl geçireceğiz.
Almanya'daydınız da genel olarak o zaman iki bin on ikiyi e, bütün pazarlarımızda Ocak'tan bu yana Hollanda vesaire diğer pazarlarla ilgili.
A- Almanya Almanya yüzde beş civarında diyorlar artış. Başka nereye gittik? Başka.
Yani genel sizin duyumlarınız vardır. Ee, World Travel Market'teydik. O da Kasım ayındaydı ama iki bin on ikiyi aşağı yukarı hedefleyen bir fuardı.
Yani genelleme yaparsak bu sene Türk turizmi geçen seneden kötü olmayacak kanaatim o.
Tamam.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Bir de kısa BETUYAB'ı sorayım. Bu sene yeni oteller katılacak mı?
Efendim var, var.
Var mı bölgede? E, Belek'le ilgili bilgi alayım.
Şimdi önce BETUYAB'da o bir problem vardı, onu çözüldü. Şey, bir tane o Karya Golf'te bir otel yapılıyor. Ayrıca bu Sueno'da bir yeni otel yapılıyor. Eksik kalan oteller var, onlar tamamlanacak. Onun haricinde bu ırmağın kenarında yeni bir otel yapılıyor.
Bu sene hizmete girecek var mı?
Vallahi bu sene girecek yok galiba. Ha, yenilemeler var.
Yeni mi?
Mesela bizim Belis'i yeni e, tekrar elden geçirdik.
Renovasyonlar var.
Çok yenilemeler var. Ama inşallah golf sayısı az geliyor. Böyle zarar vermeyecek miktarda boş arazide orman olmayan bir yerlerle ilgileniyoruz.
Golf sahası, golf course
İnşallah orada büyük bir golf sahaları açmayı sağlayacağız.
açacak.
Onun haricinde Belek'i güzelleştiriyoruz, mevcut Belek'i. Belek'le Serik arasında yeni bir turizm yolu açılıyor. Bizim bu ana yoldan Belek'e kadar, Kadriye'ye kadar olan bölgede çift yol, bölünmüş yol yaptık. Onun haricinde etrafta bir temalı park, yine yeni bir düzenlemeler olacak. Belek ve Türk turizmi iyi olacak inşallah. Geleceğimiz orada.
Çok teşekkürler.
Çocukların geleceği orada daha doğrusu.
Hepimizin, ülkemizin de geleceği, ekonominin.
Evet. Ülkenin geleceği.
Çok teşekkürler başkanım.
Döviz, döviz sıkıntısı çekmeyeceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Bugün döviz sıkıntısı yoksa, Avrupa gibi krizde değilsek en büyük varlığımız, nedenimiz turizm, Türk turizmi.
Nedeni turizmde. Çok teşekkürler başkanım.
Saygılar.